Egzama aslında e, çok geniş bir e, tanım. Yani deride oluşan alerjik veya alerjik olmayan e, bir takım tepkiler, kızarma, hafif soyulmadan başlayıp sulantılı böyle içi su dolu kabarcıklara kadar seyredebilen çok geniş bir yelpaze aslında egzama. E, işte hani bir de bunun mesela kronik versiyonu var. E, kronik egzamada daha böyle kalın, kabuklu, yani çok hakikaten çok geniş bir yelpaze egzama tanımı. E, bir de e, alerjenin olmadığı dediğim gibi egzamalar var. E, genetik olarak e, böyle toz gibi hani e, hayatımızdan uzaklaştıramayacağımız bir takım alerjilerin yarattığı egzamalar var. Bunlara mesela atopik egzama diyoruz. Böyle gidiyor, özellikle çocukluk döneminde başlıyor, hafifliyor, tekrar ediyor, hafifliyor, tekrar ediyor. Sonra belli bir dönemde geçiyor. Hani burada bu da bir egzama türü. Veya çok sık gördüğümüz bizim seboreik egzama dediğimiz, işte sizin e, hepimizin bildiği kafamızda kabuklanmalarla seyreden, işte burun kenarlarında kızarmalar, kaş diplerinde pullanmalarla seyreden veya işte başka bölgeler daha da var. E, kulak arkalarında yine seyreden egzamalar var. Mesela biz bu egzamayı çocukluktaki versiyonu da bunun konak dediğimiz çocukluk bebeklik döneminde bunu konak olarak görüyoruz. Mesela hakikaten çok geniş bir şey. Onun için tedavisi de çok farklı birbirinden. Eğer bu bir alerjik egzamaysa saptayabiliyor isek ona neden olan alerjik faktörü ortadan kaldırarak ve derideki reaksiyonu düzelterek şey yapıyoruz. Ama bir e, bu bir atopik egzamaysa e, burada hani daha çok e, hem e, derinin nemlendirilmesinden de yola çıkarak bir takım önlemleri alıyoruz. Ama tüm egzamalarda e, ortak bir şey e, derinin bozulmuş yapısının düzeltilmesi. Çünkü o yapıyı düzeltemezsek biz işte burada destek şeyi olarak e, yumuşak sabunlardan, yani deriyi çok kurutmayacak sabunlardan ve nemlendiricilerden faydalanıyoruz. Çünkü derinin e, yapısını ve dengesini bozduğumuz zaman bu sefer artık su bile egzamayı alevlendirir hale geliyor. Dolayısıyla e, bu faktörü de hani göz önünde bulunduruyoruz. Genelde egzama tedavisinde e, hani mesela el egzamaları çok sık görülen bir şey. Eli en sık yıkadığımız şey değil mi? E, el egzaması sabuna bağlı olabileceği gibi e, tamamen stressel bir egzama da olabilir alevlenmelerle seyreden. Ama ikisinde de ortak payda e, elin yumuşatılması, nemlendirilmesi ve bariyerinin güçlendirilmesi oluyor. E, tabii ki diğer e, bağışıklık sisteminin derisel olarak baskılayacak ilaçların yanı sıra.